E şimdi bu çocukların gelecek kaygısı nasıl olmasın kardeşim? Bu çocuklar nasıl ev alacak? Bu çocuklar nasıl araba alacak? Hadi bırakın, bu çocuklar nasıl karnını doyuracak bu şartlarda? Nasıl olmasın bunların gelecek kaygısı? Anne baba böyleyken çocuklara yansımasın mı? Ne demek istiyor çocuklar? Siyaset konuşmak istemiyoruz. Evet, istemiyorlar. Gezmek istiyorlar, sosyal hayat yaşamak istiyorlar, yemek istiyorlar. Ama anne baba veremedikten sonra nasıl yapsın bu çocuklar? Hiçbir şey iyi gitmiyor. Her şeyin değişmesi lazım. Bir an önce değişmesi lazım. Dürüst insan istiyoruz biz başımıza.
En çok neden dürüst insan istiyoruz? Ekonomik mi, sığınmacılardan mı, sağlık mı, adalet
Her şey, her şey oğlum. Hepsi birden. Her şeyin düzelmesi lazım. Her şey berbat. Her şey berbat.
Bu soğanları buraya koyup bu soğan otuz lira diyen adam Tayyip Erdoğan ne kadar yetkiliyse o da yetkili şu anda.
Nasıl muhalefet nasıl yetkili oluyor abi otuz T L olduğunu soğandan?
Muhalefet ne demek? Ana muhalefet ne demek?
Ne demek abi?
Ana muhalefet iktidarın talibi demektir.
Tamam.
Bugün o ana muhalefet, yarın da öbürü olacak. Lan bu soğanı siz niye bu fiyata yapıyorsunuz niye demiyor, hiçbir tanesinin ağzından çıkmıyor. Sadece yapın diye emir veriyorlar.
Kim yapın diye emir veriyor? otuz T L yapın diye emir veriyor.
Elinde tutan adam.
Tutan mı emir veriyor otuz T L olsun?
Elinde tutuyordu ya, ben izledim onu.
Kim o? Kim o? Tutan kim abi?
Tutan kim?
Kılıçdaroğlu. YouTube'da bak.
Hepsi dayıya göre yapmışlar bugün, onu niye söylemiyorsun Amasya'da bak.
YouTube bak göreceksin. YouTube'da bak göreceksin.
Zamları Kılıçdaroğlu mu yapıyor?
Tabii o yapıyor.
Ben abi ne zamları Kılıçdaroğlu yaptırıyor? Abi şu an başta kim var?
Devlet yok mu başımıza? Neden başına çökmedi?
Nereden bilecek? Arıyor, arıyorlar.
Nereden bilecek?
Arıyorlar, arıyorlar.
Dağ başı mı burası?
Arıyorlar.
Cumhuriyeti mi?
Zaten
Yetkili bu.
Zamları, zamları Recep Tayyip Erdoğan yapıyor. Bak burada beni konuşturtma.
Konuş ya, niye konuşmuyorsun? Konuş.
Abi zam, Abi adam on beş senedir şey başta on beş senedir dünya şey ülke kendine gelmedi.
Allah Allah.
Ee, Az bir dakika.
on beş senedir.
Soğan neyle geliyor oradan buraya? Uçarak mı?
Hangi ülkeden geliyor?
Yok yok, ne mazotu, su kullanıyoruz ya.
Nereden geliyor?
Su kullanıyoruz.
Nereden geliyor? Soğanın kendi ülkenden geliyor. Söyleyin, onun da cevabını vereyim ben.
Tam soğan nereden geliyor amca? Nereden?
Kendi ülkenden geliyor.
Tam.
Soğan ama senin
Tokat'tan geliyor, Amasya'dan geliyor, her yerden geliyor.
Kilo soğan buraya otuz
Belki başka ülkeden geliyor ya.
Tam otuz lira.
O Yani, onu, onu şey
soğan orada. Bak soğan orada, soğan orada. Tarladan beş liraya çıksa, beş liraya.
yok, yok, Diyor ya otuz milyon. Nereden geliyor bu soğan otuz milyon?
Nasıl E, on lira.
Kaç lira yakıyor o bir kilo soğanı buraya getirmek için?
Tam soğan, mazotu, nakliyecisi, hamalı, markete gidişi, marketçinin poşeti, nalburu, işçi parası, mitçi parası. Tabii o paraya satacak onu. Dayı sen istiyorsun oradan gelsin bedava yesin millet.
Ya Türkiye'de tamam.
Evet, tamam.
Dayı senin dairen var mı? Az bir dakika.
Göre
Bir dakika. Az bir dakika. Dayın var. Dayı daire, dairen var mı?
Ben elli beş senedir İstanbul'da yaşıyorum. Eğer bir daire almadıysa devlet bir şey vermese de
dairen var dairen var değil mi? Dairen var değil mi dayı? Bugün daireni boşatsan versene daireni boşalt dayı. Yok yok iki milyara versene birine kiraya.
Oturuyorum ben, başka yok.
He versene hadi ver.
Nasıl bu genç alabilecek mi daire abi şu anda?
Alamayacağım.
Alır alır. Alır alır.
Nasıl alayım?
Biz
Para ver alayım, para ver alayım.
Evini boşalt, daha lüks bir siteye taşın.
para
Evini de iki milyara kiraya ver hadi. Hadi ver. Ver. Dayı Tayyip Erdoğan diyor ya bekara karı boşamak kolay diye. Anladın mı? Şimdi o duruma onlar geldi. Bekara karı boşamak kolay. Geçim sıkıntısı var, geçim. İnsanların geçim sıkıntısı. Bir adam genç. Kim var burada? Evlenecek adam ya. Evlenecek kardeşim. Bir, bir bulaşık makinesi, bir çamaşır makinesi yirmi milyar olur mu? on beş milyar olur mu ya? Olur.
Olur mu? Memleket neresi?
Trabzon.
Trabzonlusun bak, Trabzon.
Konuşuyor böyle.
Karadeniz'in insanısın bak. Düşün. Bak C H P'nin standına bak. Bir de AK Parti'nin standına bak. ya Bir saniye.
Ya, bak.
Bak konuştun ne güzel. Ben Tokatlıyım. Git senin şu anda otuz lira dediğin soğan var ya. Orada en fazla aldığı beş lira beş lira işçi sattığı için seviniyor. Pahalı sattım diye. Senin memleketin insanı bir kere şey fırsatçı.
Ya
senin cebine şu anda otuz liradan giriyorsa senin
köprü parası var.
Ekonomiden değil. Senin vatandaşın yapıyor.
Köprü, köprüden geçmiyor mu abi?
Bir saniye abi. Köprüden işin varsa geçersin, işin yoksa işine bakarsın.
Nereden geçeceğiz abi köprüden?
Her yerden geçiyorsun.
Nakli, havada mı geleceğiz?
Ben de
nereden geldin abi?
Abi havada mı geleceğiz?
Sana kullanma diyen var mı?
Tamam, Ben de dayıya dedim ya.
Nasıl geleceğiz abi?
Dayıya dedim ki bak
şimdi bir saniye, bir dakika abi.
Dayıya dedim ki evini boşalt, daha iyi bir siteye çık. iki milyara kiraya verir evini bir garibana.
Yayın Yaparken, çekim yaparken dikkat edin, hep gençlere soruyor. Hep yirmi altı yaşlara Z kuşağı diyorsunuz ya.
Bana sorsun, ben Z değilim.
Z kuşağı. Peki neden yetişkin kırk kırk yaşın üstündekilere ver mikrofon tutmuyor? Neden? Türkiye'nin geçmişini biliyor bu adamlar, geçmişini. Anladın mı? Senin senin dedelerin çarıkla bu ülkeyi kazandı. Patates soğanla değil.
Şu an Kurtuluş Savaşı var abi.
Kurtuluş Savaşı ama
yok, şu an Kurtuluş Savaşı var abi.
Hedef neydi? Bir dakika, hedef neydi? iki bin yirmi üç. Neden iki bin yirmi üçte bu kadar patladı? Ya sen bağımsız diyorsun ülkemi, doğru mu? Neden Amerika senin seçimlerine müdahale ediyor? Sen nasıl bağımsız bir ülkesin? Şu anda, şu anda nasıl?
Bakın şimdi Sana Amerika mı diyecek ki Tayyip'e oy ver?
Et, etmiyor mu? Bir saniye.
Sana Amerika mı diyecek git ona oy ver?
Ama, ama şimdi bir dakika, bir dakika.
Özür kendi kararını veriyor. Yani
hemşerim.
Rusya Rusya AK Parti'nin il başkanı gibi çalışıyor. Ona ne diyorsun?
Çünkü senin yanında o adam.
Nasıl benim yanımda? Daha düne kadar daha düne kadar bunlar daha düne kadar bunlar Sovyetlerin komünistleri diyordunuz. Ne zaman sizin adamınız oldular?
Senin dost dediğin ülke F otuz beşin parasını aldı, yüz
Sen- Senin Akkuyu senin senin Akkuyu e sen yanındaydın.
Nasıl?
Sen yanındaydın, götürdün yıllarca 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 FETÖ'yle beraber al takke ver külahtınız.
Ama sen yapıyorsun ülke FETÖ, FETÖ şu andaki haliyle değildi.
Ne oldu? FETÖ.
Ama şu andaki haliyle siz destek veriyorsunuz.
Kim yanında? Biz kimsenin yanında değiliz hemşerim. Biz kimsenin yanında değiliz hemşerim. Biz kimsenin yanında değiliz. Akkuyu, Akkuyu nükleerle övünüyorsunuz. Bakın bakalım bir Akkuyu nükleer, Akkuyu nükleer kimin elinde?
Kimin elinde?
Kimin elinde? Rusya'nın elinde.
Sonuçta
Rus, sonucu monucu yok hemşerim. Sonucu monucu yok. Başkasının başkasının kayığıyla binip başkasının gemine gemisine biniyorsunuz. Gelip burada millete tam bağımsız Türkiye ma- mas-
Senin Rusya dediğin sınırına yakın.
Yakın.
Ama Amerika okyanus ötesi sana müdahale ediyor.
Evet, evet. Ya, peki yarın öbür gün. Peki, peki, peki. Okyanus ötesinde Rus, Amerika değil mi?
Evet.
Okyanus ötesindeki Amerika mı benim için tehlikeli yoksa yanı başımdaki Rusya mı benim için tehlikeli?
Senin Komşun, senin komşun sınırın yanındaki midir yoksa okyanus ötesi?
Peki tamam eyvallah da sen benim sen sen benim yanımdaki sen benim yanı başımdaki Rusya'yı niye bu kadar güçlendiriyorsun? otuz dört tane otuz dört tane otuz dört tane askerimizi Rusya şehit ettiği zaman koşa koşa kapısında dört dakika ben mi bekledim? Kronometreyi açıp dünyaya göstermedin mi Putin?
Amerika'da senin dokuz tane askerine çuval geçiriyor.
Niye yapmadın? Neydin peki sen iktidardaydın? Niye niye müdahale etmedin? Niye müdahale etmedin? Niye etmedin? Allah Allah. Ne de?
Onların birikimiyle Rusya'ya geçti.
Ya bırak Allah aşkına ya.
Sen yanlışsın, sen yanlışsın. Boş konuşuyorsun.
Bir dakika.
Boş konuşuyorsun doğru. Size göre
Boş konuşuyorsun hemşerim. Boş konuşuyorsun. Boş konuşuyorsun.
Diyorlar ki ekonomide bir dakika.
Çeksin, çeksin.
Bir dakika abi. Tamam çeksin abi. Tamam.
Sen rahip sen sen rahibi rahibi göndermeyecektin. Bu can bu bedendeyken ben bu rahibi vermem diyordun. Niye verdin?
Senin ülken Cumhurbaşkanı ülke yönetiyor.
Hemşerim. Bak benim ülkemin Cumhurbaşkanını, benim ülkemin Cumhurbaşkanını Trump kalktı dedi ki bak dedi akıllı ol.
ülke.
Senin mal varlığını açıklarım dedi, gıkı çıkmadı. Eğer eğer mal varlığı eğer mal varlığına güveniyorsa açıklamazsan namertsin diyebilirdi. Dedi mi?
Dedi.
Nerede dedi? Nerede duydu? Nerede duydu? Nerede dedi? Bırak hemşerim ya.
Derken sana göre dedi, bana göre değil.
Kime göre dedi ya?
Dedi, senin fikirlerine göre dedi.
Nasıl benim fikirlerime göre ya? Çıkacaktı meydana diyecekti ki kardeşim açıklamazsan namertsin diyecekti. Çünkü çünkü hemşerim, hemşerim, hemşerim Amerika'da müsaade et, müsaade et.
Abicim bak. Amerikan
Amerika'da Amerika'nın Amerika'nın menatında benim gökdelenim yok. Benim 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 Türkiye'de müsaade et. Susma, konuşalım. Karşılıklı konuşalım. Hadi. Müsaade et. Müsaade et, karşılıklı konuşalım. Müsaade et, karşılıklı konuşalım. Konuşalım. Türkiye'de burada üniversiteli kardeşlerimiz var. Burada üniversiteli kardeş, burada üniversiteye giden kardeşlerimiz var. Yurt bulabiliyorlar mı?
Bulan buluyor, okuyan, okuyan öğrenci buluyor, nasıl bulamıyor?
Bulamıyor. Nerede buluyor? Cemaatlerin cemaatlerin yurtlarında buluyorlar.
Ya bırak gözünü seveyim ya.
Sen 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 Türkiye'de sen Türkiye'de sen Türkiye'deki yurt sorununu çözmüyorsun.
Şu andaki yurtlar varken
Gidiyorsun Amerika'da Manhattan'da gökdelen dikiyorsun.
şu andaki
İnsanlara da diyorsun ki ben yurt yapıyorum. Ya kendi ülkende yapamadın. Kendi ülkende de yapamıyorsun.
şu andaki mevcut yurtun eskiden var mıydı?
Manhattan'da
Bu kadar var mıydı?
nasıl var mıydı ya? Nasıl? Vardı tabii.
Ya bırak, nereden vardı Allah'ın sen ya?
Vardı tabii. Ha.
Biz bak ben yetmiş sekizliyim.
He.
doksan e, tamam tamam abim yerine bak konuşuyoruz.
Sen yetmiş sekizsin, ben yetmiş üçlüyüm. Senden daha çok tecrübeliyim. Senden daha çok şey gördüm.
Biz ilkokula giderken ortaokul öğrencileri gelip bize ders verdi öğretmen yokluğundan. Biz ortaokuldayken ilkokula gider öğrenciler ders verdik.
Hemşerim.
Anladın mı?
Biz, biz, biz ilkokuldayken, bak biz ilkokuldayken, müsaade edin, müsaade edin, müsaade edin.
Senin senin zamandaki eğitim böyleydi. Anladın? Biz
Biz, bi, bilmez, ben sana, ben sana, az müsaade et hocam, müsaade et, müsaade et, müsaade et.
bak onu gençler bilmez. En fazla yirmi yıl geçti. Bir inşaatı bir dakika bir dakika.
Hemşerim, müsaade et.
İnşaatı sen
Müsaade et, müsaade et, karşılıklı, karşılıklı konuşuyoruz. Karşılıklı konuşuyoruz. Benim dönemimde, benim dönemimde belki sen de, müsaade, sen oraya bakma, sen oraya bakma, bana bak. Belki sen de, belki sen de, belki, belki sen de, belki sen de görmüşsündür.
Bak güzel konuşalım bak. Kaldır bak. Güzel konuşalım bak.
Biz çocukluğumuzda Kızılay'a harçlığımızdan kumbaralara para atar da Kızılay'a para toplardık.
Tamam.
Şu anda Kızılay insanlar depremde, depremde enkazın altındayken, enkazın altındayken, inim inim inlerken, vatandaştan yardım beklerken Kızılay çadır sattı, çadır.
Ne güzel. Tamam. Konuyu bana getirir misin? Bir saniye. Bak.
Ne?
Dur, dur, dur. Bir saniye. Bana söz hakkı vereceksin.
Ha, kim geçiyor?
Bir dakika abim. Bak.
Öyle deme.
Bir dakika.
Öyle deme, öyle deme.
Abi alkışı bırakın dinleyin ya. Bak. Abi bir saniye. Bak konuşacağım.
Karşısına çıksın.
Bak ustam, abim bir soru sor cevap vereceğim.
Bu zamana kadar herkes çıkıyordu.
Abi saniye.
Abi dinle.
Neyse bu arkadaş güzel konuşuyor, bir dur da.
Bak bir saniye.
İnterneti kestiler.
Bir saniye.
Halk ulaşamaz.
Abim, abi bir dur ya.
Neyse şey yapma, şiddet
Abi bir cevap verin bak.
Abi saniye.
Bak benim cevap hakkım doğdu. Çek abim, çek abim. Bak ben doksan dokuzda Avcılar'da depremi yaşadım. Anladın? doksan dokuzda bizim milletvekilimiz de vardı. Bir saniye abim ya. doksan dokuz depreminde senin milletvekilin vardı, başbakanın vardı, cumhurbaşkanın vardı. Burada sadece Süleyman Demirel Avcılar'da bir tane şey geldi. Hayır.
Şimdiki halk iyi mi?
doksan dokuz on beş dakika Cumhurbaşkanı gördü, daha kimse görmedi. Ne senin kızlan yanındaydı. Bir saniye abi, bir dakika bitireyim.
Peki doksan dokuz doksan dokuz depreminden bu yana deprem paraları
Bitireyim. Bitireyim.
Ama
toplanıyor.
Bak bitireyim.
doksan dokuzda daha dur bir dakika.
Deprem do, dep
Bak fırsat vermiyorsun, bitireyim.
doksan dokuz diyor ya arkadaş. Bak benden yaşlıdır bir dakika. Ecevit diyor ona ki kaç aylık hükümetti? Kaç aylık?
Senin sonuçta iktidardı, doğru mu?
Kaç aylık hükümetti? Ha söylesene bana. Ya söylesene bana.
İktidar değil miydi?
Kaç aylık hükümetti?
İktidar değil miydi? Abim
altı aylık hükümetti. altı ay, altı ay.
Avcılar gibi ista... Abi bir dakika.
Birini saymayan bir hükümet.
Sen ben susacağım abi.
Tamam. Bak bak şu arkadakileri bırakın. Bak arkadaş sordu, ben cevap veriyorum. doksan dokuz fazla bir şey değil. doksan dokuzda Avcılar'ın göbeğinde, İstanbul'u metropolün göbeğinde Avcılar'da senin de milletvekilin geldi depremde. Ne bakanın geldi depremde, sadece Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel geldi. Tamam mı? on beş dakika durdu gitti. Ben Avcılar Gümüşpala'da, tamam mı? Gölün kenarına dört ay geldim. Vatandaş yardım etti, yardım aldım. Yoksa benim yanımda ne devlet vardı, ne bir şey vardı.
Adamlar üç gün öldü, öldü. Sen, sen adamlar üç gün orada bekledi ki buradan bizi kim çıkar?
on bir tane şehrin yıkılmış. Adam bir sene her şeyini yapacağım, yetiştireceğim diyor. Sen daha ne istiyorsun ya?
Şimdi ne yapacak öyle mi?
Hadi geçmiş bak. Tamam bir dakika. Geçmiş çok kötüydü. Tamam bir dakika.
Tamam kötü, he, kötü.
Bu sene çok mu iyi? Bu sene çok mu iyi? Son yirmi sene çok mu iyi?
Çok güzel.
Neden iyi biliyor musun?
Çıkar telefonu.
Çıkar Çıkar telefonu.
Çıkar telefonu. Neden?
Olmayan, olmayan, olmayan. Ha, kötü mü? Teşekkür ederim.